Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego yapacağız. Başladığım Lego'ya devam ediyorum. Sen içinden çık bakalım. Evet arkadaşlar, kapı bulamıyorum. Sabahtan beri. Altlarda kalmış kapı. Aha, bir tane kapı buldum. Ardından bir tane daha bulmalıyım. Heh, buldum, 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 buldum. Arkadaşlar şükürler olsun kapımı da buldum. Evet, kapımızı takalım. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar yapamadım. Bir dakika. Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar zamanımızı kısıtlı demiştim. Zamanımızı boşa kaybetmeyelim. Evet. Şöyle. Takıyorum. Evet, önü maalesef pencere yapamayacağım. Galiba arkadaşlar, küçük olduğu için. Ama şu tarafını pencere yapabilirim. Evet. Penceremizi de taktık. Pencere. Pencerede bir çocuk. Pencerede uydurduğum bir şarkı. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet arkadaşlar, ben devam ediyorum yapımına. Şükürler olsun şu istediğimi buldum ya. Arkadaşlar böyle ilerliyor kulübemiz. Bak bak demeden uçup gitmiş. Bak bak demeden mi? Aman ne diyorum ben. Evet arkadaşlar, kulübemiz çok güzel oluyor. Arkadaşlar şunların şurası parçasız olmayanını bulamadım. O yüzden parçalılardan yapacağım. Maalesef. Maalesef.
Maalesef. Maalesef. Maalesef. Evet, bu üçlüyü buraya takacağım. Ve şuraya da bir tane şey koyalım. Allah Allah, takamıyor ya. Heh. Arkadaşlar kulübemiz böyle devam ediyor. Zamanımız kısıtlı olduğu, olduğunu söylemiştim. O yüzden kulübemizi pek, pek gösteremiyorum. Pek demişim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir başka videomda bunun devamını göstereceğim. Bay bay.